Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA 2015 muhteşem oyununa karşınızdayım. Bugün Bundesliga ekibi Borussia Dortmund'la maç yapacağım. Of, kadrom. Doumbia gel buraya. Doumbia tabii ki buraya. Oyuncular yüzü sözleşmesi bitti gibi görünüyor. Ben baksanıza şuna ya. Dökülüyor futbolcular ya. Terbiyesizler. Böyle şey olmaz ya. Guerrero'yu aslında şuraya mı alsam yok. Tolgay daha iyi. Evet arkadaşlar. Murillo. Geç şuraya. Hasta etme beni. Nelson. Hani Nelson, Nelson. Beni hasta ediyorsunuz böyle ya. İlla bana para kazandıracağınıza. Yani illa bana para. Başka ihtiyacınız yok mu? İlla sizi satacağım ben. Takımda var insan gibi kalın lan. Onu kabul edin bari. Terbiyesiz. Hepsi birer terbiyesiz. Çok boş futbolcularım var aslında. Bunları satsam var ya, en az 120 falan eder. 120 milyar falan eder. Heh, Dortmund'da gitti şimdi. Gitti Celtic mi? Vay. Celtic'i severim. Abi sen mi kaldın bir tek? Sen kal bak, sen iyi adamsın. Seni sevdim. Mesut gel. Sen yedek forvet kal. Yok abisi. Bunu alırsak. Lan yedeklere nereden gidiyorum ben rezervlerler? Sanko güzel futbolcu. Kanori. Nuno Henrique. Tamam, bitmiş işte. Vitor Pereira'nın sözleşmesi hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Sonunda Celtic'le maça çıkabildik. Öcümü alacağım. Hatta videonun başlığı ne olsun? Ben onu bir düşüneyim arkadaşlar. Ben bunu bir düşüneyim.
Oynarken düşüneceğim ve maç başlıyor. Luiz Adriano, Doumbia, Thiago. Bu arada Minecraft Survivor serisi de çekeceğiz. Güvenle birlikte. Hadi Adriano ya, daha ilk maç olsaydı şimdi ne olur ya. Keşke Lavezzi ortaya açsaydı. O çok iyi orta açıyor. Hop hop abi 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 abi. Ya. Sarılık ama neyse. Brothers'ın yapma abi, yapma abi, uzaklardan. Aa, güzel. Severim. Tolgay. Ah Tolgay ah. Ne çocuksun. Oha. Bir dakika bir dakika. Yatınca topu sırılması mümkün değil ki yatınca biz. Biz yatıyoruz topa. Alması mümkün değil. Hadi Lavezzi, seni severim. İyi çocuksun. Lavezzi süper çocuksun. Bir de kaleye. Ya of, elimdeydi ya. Hadi Thiago. Bak sen yap. Sen yap. Ver onun arabasını diyecektim de. O saat oldu yapmadım. Aç ortanı. Vur Tolgay. Vur Tolgay. Lan biriniz vurun. Vurun biriniz. Vurun biriniz. Vur. Kaleci. Gol. Gol atan Tolgay Arslan. Yalnız ne gol be. 2 saat uğraştık. Doumbia da güzel vurdu. Açıya bak. Vay anasını. Doumbia ne gömdün? Hadi Doumbia. Hadi Dumbia'm. Aslanım benim. Dön çek. Orta. Lan oğlum. Güzel orta. Thiago kafa gol. Thiago. Gel gel. Thiago gel. 2-0 oldu. Gel gel. Evet arkadaşlar. Lideriz. Bu oyunun lideri biziz ya. Yeter artık ya. Ne amatör amatör oynayacağım. Git yarı pro oyna daha iyi. Adriano. Boşta kaldı. Doumbia. Doumbia. Döndü ceza alanında. Muhteşem vurdu. Vuramadı ki. Muhteşem vurdu diyor.
O gerçek hayatta kaleci onu bana yapsa var ya, ben kaleci dalarım orada. Ah be Doumbia. Ah be. Abi abi abi. Oh. Hadi lan. Bobede oha. Abi yatınca nasıl kurtarıyorlar beni ya? Ah. Emilio. Sağ ol ya, çok güzel. Hadi Lavezzi, sana güveniyorum. Hadi Lavezzi. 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 Lavezzi hadi. İsmini 2 saatte tekrarlatma. Harika bir gol. Muhteşem be, muhteşem. O kafa, o topun dönüşü. Yavrum. Ne döndü o top öyle be. 3-1 Celtic'i yeniyoruz arkadaşlar. Hadi hadi, fazla uğraştı bu topla. Zaten beni yenemeyeceksiniz belli. Atarsanız 2-3 atarsınız. Ben 4 atarım size. Arkadaşlar Volkan Şen ve Fernandao'yu alacağım. Benzema'yı alamadım ama onları alacağım. Size söz lan. Hem de erkek sözü lan. Hadi ya, hadi hadi hadi. Lavezzi vurursan adamsın. Hey be yavrum. Hadi Tolgay. Lan biriniz vur şu topa. Helal. Hadi. Taylor. Hadi abi, o Thiago'yu nasıl geçmedi? Taylor. Tolgay. Tolgay. Thiago, Thiago. Lan Thiago'ya ver. Heh. Thiago. Lan of. Hadi be Luiz Adriano. Tolgay. Tolgay yok. Riske girme. Lan lan yan. O gol olsa var ya. Lavezzi. Tolgay hadi. Hadi Thiago. Gör şuradan bir tane. Göm! Ah. Evet arkadaşlar, galibiyete doğru adım adım yaklaşıyoruz. Lavezzi. Adriano. Doumbia. Doumbia dışarı. Evet arkadaşlar. Yendik. Ölçtük, biçtik. Bu yeşil Celtic'i yeşil sahalara gömdük. Seni gömerim dedim Celtic. Bu videonun başlığı Gömük Celtic.
Evet, bu arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Volkan Şen ve Fernandao'yu kadroda görürseniz şaşırmayın. Görüşmek üzere, bay bay.